Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki bin yirmi altının A kolisinden Factory Fresh serisine ait birden beşe kadar oluşan beş araçlıktan oluşan Porsche dokuz yüz on bir Carrera T modelini inceleyeceğiz. Benim çok istediğim modellerden birisi, çok aradığım modellerden birisi. Birden iki yüz elli araç sayısına kadar oluşan on beşinci arabası. Şöyle detaylara bakalım. iki bin yirmi altının yeni üretimi. Porsche logomuz var. Ön far detayları camdan, havalandırma kanalları, ızgara detayları var. Alt tarafında aynalarımız var. Silecek detaylarımız var. İki kişilik kupe araçlardan birisi. Siyah kaplamamız bulunuyor. Arka far detayları, stop detayları, plaka detayı ve dokuz yüz on bir Carrera T amblemini görüyoruz. İki egzoz çıkışımız var. Arka camında havalandırmalar da mevcut. Gayet güzel bir araç. Gri üzerine siyah jantlar yapılı. Sağ tarafında beyaz şeritlerimiz ve Hot Wheels logomuzu yazıyor. Benzin deposu kapağı bulunuyor. Alt tarafta aks detayları falan vesaire vesaire gayet detayları bulunuyor. Porsche dokuz yüz on bir Carrera T Hot Wheels iki bin yirmi beş Mattel Made in Malaysia yazıyor. Evet. iki bin yirmi altının ilk aracı hayırlı olsun. Hanemize hayırlı olsun. Evet. Gayet güzel modellerden birisi. Arka tarafta da şöyle Factory Fresh iki bin yirmi altı yazıyor. Her araçta olduğu gibi Porsche'de, Toyota'da da lisans yapmışlar. Her markaya ait lisans yapıyorlar. Evet. Araç bu şekilde. Evet, kutu açılışına geçelim. Aracımızda Porsche logomuz var. Ön far detayları camdan. Silecek detaylarımız var. Havalandırma kanalları, ızgara detayları yapılı.
Üst tavanda siyah kaplamamız var. Sağ tarafında beyaz şeritimiz ve Hot Wheels logomuz yazıyor. Koltuklarımız kavramlı, kavramalı deri döşeme yapılı. Şöyle iki tane yavru köpek bulunuyor. Köpek mi ayı mı böyle bir şey bulunuyor. Direksiyon simidimiz soldan. İki kişilik kupe araçlardan birisi. Arka far detaylarımız var. dokuz yüz on bir Carrera T amblemi. Plakamız F P Y seksen altı yazıyor. Far de-, plaka detayımız yapılı. İki egzoz çıkış detayımız var. Gayet güzel. Havalandırma kanallarımız bu şekilde. Yine sol tarafında Hot Wheels logosu, beyaz şeritlerimiz var. Detay açısından çok güzel, detaylı bir araç. Böyle bunun gibi böyle araç bulabilirseniz, yani kırtasiyede, çevrenizdeki kırtasiyelerde varsa bulabilirsiniz. Mutlaka alın, kaçırmayın. yüz otuz liraya gayet güzel, makul bir araç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılımı videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür gibi daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok da olurum. Beni çok da derseniz bir sonraki Hot Wheels gibi daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler. Sevgiyle kalın, koleksiyonla kalın. Hoşça kalın.